Haramın bir çekiciliği vardır. Haramın bir kolaylığı vardır. Haramın çekiciliği ve kolaylığı olmasa insan harama niye yönelsin? Haramda mesela kolay ulaşılan bir menfaat vardır. Bu yüzden ona yönelirsiniz yani. Paranız vardır, çok paranız vardır. O paranızı riske atmadan paradan para kazanmanın yolu vardır. Neye? Faiz işte yani. Hiçbir risk yok yani. Para sahibi için risk olmadan ve kendini yormadan başkalarının yorulmasını sağlayıp kendisinin zenginleşmesini sağlayacak bir yoldur. Evet, insan hoşuna gider. Kolay, menfaatli, zevkli bir yol. Zinada bir cazibe vardır. Öyle değil mi yani? Evliliğin hiçbir yükümlülüğüne sahip olmaksızın nefsinizin isteklerini yerine getiriyorsunuz. Elbette bir çekiciliği vardır. Çekiciliği olmasa insanlar neden yönelsinler böyle bir şeye yani? Efendim, kumar oynamakta bir çekicilik vardır. Müşteri aldatmakta bir çekicilik vardır. Yalan söylemekte bir çekicilik vardır. İnsan nefsine hoş gelen, kolay elde edilen bir menfaat vardır ve Allah Teala bunu böyle dener zaten yani. Dürüst olmak her zaman biraz daha fazla çaba gerektirir. Doğruyu söylemek biraz daha kararlılık gerektirir ve bazen başınızın derde girmesini göze almak gerekir. Helal kazanmak normalden biraz daha düzenli ve biraz daha fazla çalışmayı gerektirebilir. İşinizi iyi yapmak bu konuda çok ciddi çalışmayı, düzenli çalışmayı gerektirebilir. Efendim, nefsinizin şehevi isteklerini tatmin etmek, evlenmenizi, evliliğin bütün yükümlülüklerine katlanmanızı, taşımanızı gerektirir. Helalin de kendine göre bir şeyi vardır, ne diyelim, düzeni vardır, kuralı vardır, kabaca söyleyeyim raconu vardır. Haramın da kendine göre bir çekiciliği vardır. Allah deniyor işte onları. Kendi kendinize bunu hatırlatın. Yani mesela şöyle şeyler yaşayabilir insanlar. Ben her 5 vakit namazımı camide düzenli kılacağım diye karar vermiş bir esnafımız buna karar vermiş ve düzenli kılmaya başlamışsa tam ezan okunduğunda camiye gitmek için esnafın dükkanından çıkacağı saat arka arkaya dükkanına müşteri gelme ihtimali olabilir. Ne yani Allah ne yapıyor? Allah ne yapıyor diye bir mesele yok. Ne kadar ilkelerinize bağlı olduğunuz denenecektir. Yani sadece iman ettim demekle bırakılıvermeyeceksiniz değil mi? Ayetler bunu söylüyordu yani. Ya ben çocuklarımla ilgileneceğim, çocuklarıma din iman öğreteceğim. Böyle dedin de ondan sonra Allah seni dener. Nasıl dener? Yani çocuklarına ilgilendiğin zamanlar çocukların seninle ilgilenmeyi terk edebilirler. Yani bütün yaptıklarına aksi muameleyle karşılık verebilirler. Tam o sırada dışarıda işleriniz aksi gidebilir ya da dışarıda işleriniz açılabilir. Aksi de gidebilir, işler de açılabilir. O işler tam açılmışken biraz parayı yiyelim ondan sonra çocuklarla ilgilenim deme ihtimali de vardır. Çoğaltabilirsiniz bu tür örnekleri. Allah insanın imanına sadakatini deneyecektir.